PlayStation, Sony tarafından geliştirilen PlayStation serisinin ilk modeli olan video oyun konsoludur. İlk kez piyasaya üç Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte Japonya'da, daha sonra sırasıyla dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan beşte Kuzey Amerika, yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan beşte Avrupa ve on beş Kasım bin dokuz yüz doksan beşte Avustralya'da satışa çıkmıştır. Beşinci nesil bir konsol olarak PlayStation, rakipleri olan Nintendo altmış dört ve Sega Saturn ile rekabet etti. yüz milyondan fazla satış rakamına ulaşan ilk oyun konsolu olan PlayStation, ilk tanıtılmasından dokuz yıl sonra bu başarıya ulaşmıştır. Temmuz iki binde daha ince hatlara sahip olan versiyonu PlayStation bir piyasaya sürüldü. Piyasa, PlayStation birin üretimi durdurulduğu süre olan iki bin yedi başına kadar satılmaya devam etti. Piyasaya sürüldüğünden bu yana toplam yüz iki milyon adet satıldığı belirtildi. on dokuz Eylül iki bin on sekizde Sony, orijinal konsolun yirmi dördüncü yıl dönümünü kutlamak için PlayStation Classic'i tanıttı. Bu özel sürüm PlayStation birin minyatür versiyonuydu ve içinde yirmi adet oyun barındırmaktaydı. PlayStation'ın başarısı kısmen Sony'nin üçüncü taraf oyun geliştiricilerine yaklaşımından dolayıydı. Sega ve Nintendo genellikle üçüncü taraf geliştiricilerin endişelerini göz ardı ederken öncelikle birinci taraf gelişimine odaklanan yalıtkan bir yaklaşım sergiledi. Sony sürekli güncellenen bir dizi çevrimiçi programlama kütüphanesi sağlayarak oyun üretimini kolaylaştırdı. Ayrıca üçüncü taraf teknik destek ekipleri düzenlediler ve bazı durumlarda üçüncü taraflara oyun geliştiricilerine doğrudan geliştirme desteği verdiler. bin dokuz yüz doksan altı sonunda PlayStation için yaklaşık dört yüz oyun geliştirilirken Saturn için iki yüz, Nintendo altmış dört için ise yalnızca altmış oyun geliştirildi. otuz Haziran iki bin yedi tarihi itibariyle PlayStation için dünya çapında yedi bin dokuz yüz on sekiz yazılım yayınlanmıştır. FIFA Football iki bin beş Amerika Birleşik Devletleri'nde sistem için piyasaya sürülen son oyun oldu. PlayStation iki, Sony'nin PlayStation'dan sonra iki bin yılında ürettiği ikinci video oyun konsoludur. Yapımı bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde duyurulan konsol, dört Şubat iki binde Japonya'da, üç Ağustos iki binde Kuzey Amerika'da, on Eylül iki binde Avust-, Avrupa'da satışa sunulmuş, kısa sürede herkes tarafından beğeni kazanmıştır. PlayStation iki çıkışından itibaren şu ana kadar yaklaşık yüz altmış milyon adet satılmıştır. Kalın ve ince olmak üzere iki ayrı boyutta satışa çıktı PlayStation iki. Donanım olarak rakibi Xbox'tan düşük olmasına rağmen yüksek oyun bulunabilirliğiyle Xbox'ın önüne geçti bu dönemlerde.
Günümüze kadar PlayStation iki için on bir bin adet farklı oyun üretilmiştir. Üretilen oyunlar dünya genelinde bir buçuk milyara yakın satış yaptı. Bir ara İngiltere'de iki bin iki yılında Dan Holmes isimli PlayStation iki oyun konsolu tutkunu resmi olarak adını mister PlayStation iki olarak değiştirmiştir. Hatta bu kişi bir PlayStation iki ile evlenmek istemiş ancak buna izin verilmemiştir. PlayStation iki üreticisi Sony yirmi Haziran iki bin on üç tarihi itibariyle artık PlayStation iki üretimini durdurmuştur. PlayStation Portable ya da kısaca P S P, Sony'nin on iki Aralık iki bin dörtte çıkardığı taşınabilir oyun konsoludur. Oyun oynamanın yanı sıra müzik dinleme, film izleme gibi aktiviteler yapabilmeyi sağlayan el konsolu, yazılımın yükseltilmesiyle internete bağlanmaya da olanak sağlıyordu. Tam olarak beş farklı model ile piyasada yer almıştır. Bu modeller sırasıyla P S P bin, P S P iki bin, P S P üç bin, P S P Go ve P S P E bin'dir. Çıktığı dönemden iki bin on bir yılına kadar olan yedi yıllık süreçte toplam elli sekiz virgül dokuz milyon adet satışa ulaşmıştır PlayStation Portable. PlayStation üç, Sony tarafından iki bin altı yılında üretilen PlayStation serisinin üçüncü oyun konsoludur. yedinci nesil video oyun konsollarından olan PlayStation üç, satış bakımından Microsoft'un Xbox üç yüz altmış ile Nintendo'nun Wii isimli konsollarıyla rekabet halindeydi. İlk olarak on bir Kasım iki bin altıda Japonya'da satışa sunulan konsol, kısa bir süre sonra tüm dünyada piyasaya sürüldü. Üretilen ilk sürümler sabit diskin kapasitelerine göre yirmi ve altmış gigabaytlık modellerdi. Birkaç ay sonra ise kırk, seksen ve yüz altmış gigabaytlık modeller üretildi. Sony otuz Mayıs iki bin on yedide PlayStation üçün üretimini durdurdu. iki bin dokuzun Eylül ayından itibaren daha az yer kaplayan ve daha az enerji tüketen Slim kasa PlayStation üç modeli piyasaya sürüldü. PlayStation üç Slim ilk olarak yüz yirmi gigabaytlık modeller, daha sonra da iki yüz elli gigabaytlık modeller ile raflardaki yerini aldı. iki bin on iki yılında da Super Slim ile beş yüz gigabaytlık modeller piyasaya sürülmüştür. Bu modellerin içerdikleri yeni özelliklerin yanı sıra PlayStation iki oyunlarıyla uyumluluk özelliği ve üçüncü parti işletim sistemi kurulumu özelliği kaldırılmıştır. iki bin on üç yılındaki en sonki resmi kayıtlara göre yetmiş iki buçuk milyondan fazla satışa ulaşmıştır. PlayStation Vita, Sony firmasının PlayStation Portable konsolundan sonra ilk olarak on yedi Aralık iki bin on birde Japonya ve bazı Asya ülkelerinde çıkardığı taşınabilir çok amaçlı oyun konsoludur. Ürün üç G, Wi-Fi, Bluetooth, ön dokunmatik, arka dokunmatik, Six Axis, çift analog, ön kamera ve arka kamera özelliklerine sahipti. Ancak PlayStation Vita, PlayStation Portable kadar satışa ulaşamadı ve başarısız olarak görüldü.
PlayStation dört yirmi Şubat iki bin on üç tarihinde tanıtıldı. Resmi olarak Amerika'da on beş Kasım iki bin on üç, Avrupa'da da yirmi dokuz Kasım iki bin on üçte çıkışını gerçekleştirdi. Türkiye'de ise on üç Aralık iki bin on üçte satışa sunulmuştur. Sony yedi Eylül iki bin on altı Çarşamba günü PlayStation toplantısında PlayStation dört Slim ve PlayStation dört Pro modellerini tanıttı. Sony'nin o zamanlardaki en güçlü oyun konsolu olan PlayStation dört Pro da on Kasım iki bin on altı Perşembe günü çıkışını gerçekleştirdi. Konsol toplamda Kasım iki bin on dokuz tarihindeki sayılara göre yüz milyondan fazla satışa ulaşmıştır. PlayStation beş iki bin on dokuz yılında tanıtıldı ve iki bin yirminin sonlarında piyasaya çıkışını gerçekleştirdi. Platform biri PlayStation Store'dan dijital oyun satışının yanı sıra kutulu oyun desteği ve oynatabilirlik optik diskler içeren bir Blu-ray uyumlu optik disk sürücüsü içeren klasik model, bir de disk sürücüsünden mahrum oyunları internet bağlantısı üzerinden indirebileceğiniz dijital versiyon adında iki ana ürün çeşidine sahip olarak çıkışını gerçekleştirdi. PlayStation beş bir önceki öncülü PlayStation dörde nazaran grafiksel performansta oldukça iyi geliştirmeler sağlayan hızlı veri akışı için özel bir katı hal sürücüsüne yani S S D'ye sahiptir. Konsolun açıklanmasına ekleme olarak birkaç eklenebilir aksesuar tanıtılmıştır. DualSense için bir şarj istasyonu, yeni H D kamera ve medya kumandası adında yeni aksesuarlar duyurulmuştur. Pulse üç D kablosuz kulaklığı ise konsolun üç D ses teknolojisinden faydalanan resmi bir aksesuardır.